Peki bunun tam tersi olarak kesinlikle yapmayın dediğin. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, İntegral Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ODTÜ makineyi nasıl kazandığım videosu çekeceğiz. Öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. Ben Oğuz, ODTÜ Makine Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Size kanaldaki matematik soruları çözen kişi de ben oluyorum. İlk defa beni görüyorsunuz şu anda.
Evet Oğuz, hoş geldin. Bugün sana Instagram'dan ve YouTube'dan gelen soruları paylaşacağım.
Hoş bulduk.
Sen de bunları cevaplandıracaksın.
Evet.
İlk soruyla başlıyorum. Ee, genel olarak eğitim hayatın boyunca nasıl bir öğrenciydin?
Evet, şöyle genel olarak söylemek istersem, e, ortaokulda ve ilkokulda ortalama bir öğrenciydim diyebilirim. Genel olarak ama matematik dersini seviyordum. Matematikle aram iyiydi yani. İşte S B S vardı bizim zamanımızda üç sene. Ben işte dört yüz seksen puanla falan yaklaşık Doktor Binnaz Ege Rıdvan Ege Anadolu Lisesi'ne girdim. Tabii lise ilk başladığımda dokuzuncu sınıfta böyle biraz bir bocalama dönemi oldu. Böyle teşekkür falan almıştım. Tabii sonrasında da biraz daha toparladık işte onuncu sınıfta falan. İşte böyle ucu ucuna takdir alıp geçen bir öğrenciydim. Hani öyle ortalama bir çalışıyordum işte sınavlara falan. İşte sonra on birinci sınıfta bir güzel başladık çalışmaya. Tabii bu arada genel olarak matematikle aram hep iyiydi arkadaşlar. Ben farklı olarak yaptığım şunu söyleyebilirim. Hani diğer sınıftaki arkadaşlarımdan farklı olarak ben pek defter tutmuyordum. Ve hocalarımla da hatta bazı çatışmalarımız oldu bu konuda. Yani genel olarak ben dersi derste halletmeyi tercih eden bir insan oldum. Zaten hani konu anlatımları internette olsun, kitaplarda olsun oralardan çalışıyordum genellikle. İşte derste de dersi hep dinlerdim ama en önemli nokta buydu. İşte genel olarak böyle iyi sayılırdı yani derslerim. Özellikle matematikte iyiydim. İşte genel olarak böyle bir öğrenciydim.
Evet, en çok sorulan sorulardan birisi de buydu. Sınava nasıl hazırlandın? Sınava hazırlık sürecin nasıldı?
Evet, bu asıl konumuza geldik aslında şu anda. Şimdi ben size bunu üç parçaya ayırarak anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk parçada on birinci sınıfın yazından başlayacağım. Çünkü bence beni sınavı kazandıran dönem buydu. Şimdi on birinci sınıf bitti arkadaşlar. on bir bittiği anda siz sınav öğrencisi oluyorsunuz artık. Yani kendiniz bunu hazırlamanız gerekiyor. Şimdi bittiğinde ben kendimde düşündüm şöyle ne yapmam gerekiyor. Kafamda bir plan oluşturdum. Bir konuları tekrar ettim. Tekrar etmem gerektiğini düşünüyordum. Bunun için, e, ilk önce şey yaptım. Her dersten e, konu anlatımlı soru bankaları oluyor. Gittim her dersten aldım bunları. Ve tabii bunların hepsinden önce kendinize bir hedef belirlemeniz gerekiyor. Eğer hedefiniz olmazsa neye çalıştığınızı bilmezsiniz ve boşa gider, yani kaybolur gidersiniz. İlk önce bir hedefiniz olacak ve ona göre çalışacaksınız. Bu yüzden Benim hedefim de zaten mühendislikti. Matematik ve fiziğe çok çalışmam gerektiğini biliyordum. Kendim de buna göre ayarladım. Yazın için ilk hedefim şu oldu. Ee, bizim zamanımızda Y G S'ydi, şu an T Y T. Y G S'yi halledip hani vakit kalırsa biraz da A Y T konularına bakmaktı. Kendime işte bir buçuk aylık bir program yaptım. Yaklaşık buna da uydum diyebilirim. Yani çoğu hazırladığım programı tamamladım. İşte her dersi gün gün böldüm. Hani çok değil zaten. Böyle günde iki buçuk üç saat falan çalışarak bunu yapabilirsiniz siz de bu programı. Hani konular tam anlamıyla kesinlikle bitiyor mu? Bitmiyor. Yani neden? Çünkü çok yani ayrıntıları var, şunları var, bunları var. Ben sadece bir dokuz on on biri tekrar amaçlı yaptım aslında bunu. Ve buna da ulaştım. Yani çoğu dersi hallettim. Zaten ya genel şöyle konu özetini okuyup soru çözerek ilerledim her derste. Mesela biyolojim aşırı kötüydü. Biyolojiyi yani genel bir okudum, bayağı bir şey öğrendim diyebilirim bu yaz sürecinde. İşte yazın tabii bu arada arada bir dershanede deneme sınavı oluyordu. Hani aldığım puan da böyle üç yüzlerde falandı yani üç yüz yirmi üç yüz otuz falan alan bir öğrenciydim ilk başladığımda sınava. İşte sonrasında bu dönemin hani soruları çözmeye devam ettim. Baktım Türkçe'de uzun paragraf soruları, yani bunlar nasıl halledilir? Tabii ki soru çözerek halledilir. Hani böyle bir yaklaşık bir ay falan paragraf soruları çözerek uğraştım. Kendim geliştirdim bu konuda. Hani bir ay sonunda beş altı net falan artıyor Türkçe netiniz. Yani düzenli her gün paragraf sorusu çözerseniz. Sonra bunun devamında bu Y G S'yi hallettim işte bu yaz sürecinde. Geri kalan vakitte de A Y T, yani şu an A Y T, bizim zamanımızda L Y S'ydi. L Y S matematik konularına başladım. Onlardan da yine böyle üçer dörder test çözerek konuları hatırladım, bir tekrar ettim. İşte yazı böyle tamamladım. Yani yaz bayağı verimli geçti diyebilirim benim için. Hani matematikte artık neredeyse her şeyi bitirmiştim. Bir tek limit, türev, integral kalmıştı geriye. Diğer derslerde de genel bir fikrim vardı diyebilirim. Sonra yazın başında benim radikal bir kararla okul değiştirme kararı aldık. Normalde başka bir dershanede de temel liseye devam edecektim ama oradan bazı sorunlar çıktı. Başka bir dershaneye gittim. Bizim evimize yakın bir sınav dershanesi vardı. Onun temel lisesine geçiş yaptım. Hani hiç daha önce bulunmadığım yepyeni bir ortam oldu benim için. İlk defa girdim. Neyse ki arkadaşlarımız sağ olsun sevecen yaklaştılar. Beni aralarında çabuk kabul ettiler. Sağ olsunlar. Hepsine selamlar gönderiyorum buradan. Hocalarım da çok cana yakın insanlardı. Onlara da selamlar. Biraz da şey ikinci dönemden bahsedeceğim. Bu da Y G S'ye hazırlanma süreci okul varken. Bizim okulumuz işte sabah sekiz buçukta başlayıp öğlen dörtte biten bir okuldu. İşte bir yandan Y G S konuları, bir yandan L Y S konularına çalışıyorduk. Yani okula git, akşam dörtte mesela ben dersim bitiyordu. İşte biraz böyle dinlenmedir, şudur budur. Akşam eve geliyorsun, yemek yiyorsun. Ben ancak yedide derse başlayabiliyordum. Şimdi yedide başladım mı derse zaten çok az bir vakit kalıyordu. Ya on birde de yattığınızı, on ikide yattığınızı düşünürseniz geriye dört saatlik falan bir zaman kalıyor.
Ben böyle hiçbir zaman çok soru çözen bir öğrenci olmadım. Yani bir günde iki yüz soru çözdüğüm bile olmamıştır diyebilirim yani. Ben genel olarak konu anlatımlarına önem veren bir öğrenci oldum. Hani konu anlatımlarına çalışıyordum, sonrasında soru çözüyordum arkadaşlar. Hani önemli olan konuyu halletmeniz. Konuyu hallettikten sonra soruyu zaten çözersiniz. Çok soru çözmenin bir manası yok. Yani bir, bir günde oturup beş yüz altı yüz soru çözmeye gerek yok yani. Şimdi ben daha çok tabii konu üzerine çalıştığım için tabii sınavlarda hani az soru çözmenin dezavantajını gördüm mü gördüm. Sürede tabii bazı sorunlar yaşıyordum. Yetiştirememe gibi durumlar oluyordu. Ama dediğim gibi bu Y G S'ye kadar bu süreç böyle devam etti. İşte yaklaşık böyle dört yüz otuz dört yüz elli arasında puanlar alıyordum genelde. Şimdi yazın bitirmenin avantajını yaklaşık bir iki ay falan kullandım. Çünkü benim dershaneye başladığımda diğer arkadaşlarım daha bu kadar çok yazın çalışmadıkları için ben bayağı, yani biraz daha önlerindeydim. Hani sınavlarda falan ilk üçe giriyordum. Tabii ilk bu iki ay bittikten sonra tabii benim bu az çalışmam bana dezavantaj olarak dönmeye başladı. Ben böyle ilk üçten beş altılara falan düşmeye başladım. Hani puanım hiç artmıyordu. Sürekli yerinde sayıyordu falan. Bu arada matematikten falan pek çözmüyordum açıkçası. Hani yazın bitirdiğim için daha çok ben genellikle fizik ve biyoloji çalıştım hep. Bunları çalışırken de üçer kaynak üstünden gittim arkadaşlar. Üç tane soru bankam vardı benim. Mesela fizikten atıyorum, fiziğin doğasını bitiriyorum. Üç kitaptan onun bütün testlerini yani bitiriyordum. O konu bitiyordu artık. Başka hiçbir şey yapmıyordum. İşte böyle böyle bu fizik, kimyadır, biyolojidir bunları hallettim. Sonra bizim artık sömestr dönemi falan yaklaştı. Bizim sağ olsun böyle sınıfımız gerçekten çok başarılı bir sınıftık. Böyle beş altı tane de bizim bir ekibimiz vardı. beş altı kişilik bir arkadaş grubuyduk. Sömestr'da da yani ne yapalım dedik, birlikte ders çalışalım dedik. Çünkü okulda kapanmıştı. Ve şey yapmaya karar verdik. Birlikte deneme çözmeye karar verdik. Her gün dershaneye geliyorduk. Bir sınıfta oturup deneme çözüyorduk hepimiz. Bu şekilde sömestr'da bayağı bir hız kazandık. Yani deneme nasıl çözülür, kendi kendimize taktiklerimizi geliştirdik. Bizim için bayağı verimli bir süreç oldu. Sonra artık Y G S'ye girme vakti geldi. İşte Y G S'de, Y G S'de aslında pek istediğim gibi geçmedi benim için. İşte yani matematikte bazı takıldığım sorular oldu. Bana çok zaman kaybettirdi ve sosyalden hani yani yarısını falan göremedim aslında sınavda. Hani tahminimce diyordum yani bir ilk on beş bine falan girerim diye düşünüyordum. İşte sonra bir ay tabii bizim zamanımızın kötü yanı buydu. Biz bir ay şeyi bekliyorduk. Sınav sonucunun açıklanmasını. O bir ayda kafanızda sürekli kaç puan aldım acaba ne olacak diye düşünüyorsunuz. Bu süreçte böyle aşırı verimli bir ders çalışma olmuyor. Benim bu bir ayım mesela be-, yani bayağı böyle güzel geçmedi. Mesela sınav ne olacak diye düşünmekten. Sonra işte sınav sonuçları açıklanıyor. Hani on yedi bininci olmuştum Y G S'de. Yani benim için biraz sürpriz oldu. Yani daha iyi bir sonuç bekliyordum. Tabii biraz moral bozukluğu oluyor böyle olunca. Artık yani o bir ay bitti dedim hani yapacak bir şey yok artık çalışmak lazım yani. O andan itibaren L Y S'ye çalışmaya başladım.
Kendimi tamamen verdim işte. Ne kadar çekebilirsem o kadar iyi. Tabii hocalarımız da çok destek oldu. İşte L Y S'de daha öne çekersiniz falan, matematiğiniz iyi dediler. İşte devam ettik çalışmaya. Bu arada tabii ba-, biraz tatsız durumlar oldu. Ee, bunu diğer devam eden sorularda size bahsedeceğim tabii. Bu sınav döneminde yapılmaması gerekenler. Şimdi hayatınız her zaman aynı böyle stabil düzeyde gitmiyor. Böyle inişler çıkışlar oluyor. Hani bazı hayatınıza giren insanlar oluyor, çıkan insanlar oluyor. Yani böyle sizi zor durumda bırakan insanlar oluyor arkadaşlar. Bu tarz insanlar tabii hayatınızı kötü etkiliyor. Hele ki sınav döneminde çok daha kötü etkiliyor. Benim de böyle bir, e, bir bitiş olmuştu hayatımda. Bu beni bayağı kötü etkiledi haliyle. Yani ben böyle bir, bir, bir buçuk ay falan kaybettim diyebilirim. Yani böyle adam akıllı ders çalışamıyordum. Yani kendimi derslere veremiyordum. Tam bu noktada işte yani gerçekten çok güzel arkadaşlar seçmişim kendime. Yani hepsine gerçekten teşekkürler. Beni bildiğiniz böyle hani kolumdan tutup ayağa kaldırdı hepsi. Yani böyle bildiğiniz bitik bir haldeydim. Hani sınavı kazanma ihtimalim yoktu diyebilirim. Onlar kütüphaneye gidiyorlardı. Beni de yanlarında işte çağırdılar. Sonra ben de kütüphaneye gitmeye başladım. Yani L Y S yani o zaman da bir ay çalışmamak o kadar kötü bir şey ki anlatamam yani size. Benim bayağı bir konu gerideydim. Sonra biz kütüphaneye bir başladık arkadaşlar. Sabah gidiyorduk, akşama kadar çalışıyorduk. Günde sekiz dokuz saat ders çalışıyorduk. Soru çözüyorduk. Bu konuların hepsi böyle bitti tabii. Hepsi sağ olsunlar. Onların da sayesinde işte L Y S'ye girdik. L Y S matematikten bayağı böyle güzel bir net yaptım. Zaten çıktığımda zaten tahmin ediyordum kazanacağımı. İşte L Y S'yi de böylece bitirmiş olduk. Genel olarak her dersten üçer kitap bitirdim diyebilirim. Yalnız matematikte dediğim gibi yazın hallettiğim için fazla bir soru çözmedim. Yalnızca bir sefer şey yaptığım oldu. Rehberlik hocamın tavsiyesiyle. Bana hani biraz yavaşlamıştım matematikte. Bana bir test kitabı al, bunu bir iki hafta içinde bitirmeye çalış dedi. Ben de kendimi hani bayağı bir zorladım böyle. Neredeyse bir haftada falan çoğunu bitirdim bu kitabın. Böyle şeyler yaparak arada böyle hızınızı artırabilirsiniz siz de.
Evet, şimdi e, önemli bir soru belki de. Sınavlarda, denemelerde belli bir stratejin var mıydı? Yani belli bir strateji üzerinden mi soruları çözüyordun yoksa e, başladığın gibi Türkçe, matematik, fen şeklinde mi gidiyordun?
Evet, yani bu benim, ya bunu, bunu ta-, bu kesinlikle bir tavsiye değil arkadaşlar. Bence çok da fark ettiğini de düşünmüyorum. Hani ben başta farklı başlamıştım. Sonradan kendime şunu değiştirdim. Ben ilk matematikle başlıyordum. Ya benim yani ilk matematiği sevdiğim için hani onu aradan çıkartayım, hani bir kafam rahat etsin diye ilk matematikten başlardım. Sonra Türkçeyi, fen, en sonunda sosyali çözerdim. Özellikle sayısalcı arkadaşlara tavsiyem sosyali kesinlikle en son çözün. Yani sakın böyle ikinci sırada üçte falan çözmeye kalkmayın. Kesinlikle en son çözeceğiniz ders sosyal. Yani strateji olarak başka, yani genellikle soruda hiç salladığım olmazdı böyle. Yani siz de sallamayın, boş bırakın soruları. Hatta bunun sayesinde L Y S fizikte bayağı bir öne geçtim diyebilirim. Yani yanlış yapmak yerine boş bıraktığım için size de bunu öneriyorum. Bilmiyorsanız eğer sakın işaretlemeyin soruyu.
Genellikle tabii böyle bir soruda takıldığınızda da çok durmayın arkadaşlar. Bu soruyu hani geri dönüp bakma fırsatınız olur illaki sınavda. Geçin. O an hani insan aklı duruyor. Yani o an onu düşünemiyorsunuz. Ama boş bırakıp geri döndüğünüzde kesinlikle yapacağınızı düşünüyorum. Genellikle stratejim buydu ya. Farklı bir şey yapmıyordum başka.
Ee, okulda veya evde yaptığın denemeler oluyordu tabii ki. Bu denemelerde kaç net yapıyordun ve sınavda aşağı yukarı denk mi geldi? Nasıl oldu?
Ee, evet, şöyle söyleyeyim. Y G S'de özellikle neredeyse birebir aynısını yaptım. Hani ben genellikle dört yüz otuz ve dört yüz elli arasında alan bir öğrenciydim Y G S'de. Hani arada böyle dört yüz altmışlar görüyorduk, dört yüz yetmiş görüyorduk. Arada böyle sürpriz oluyordu, dört yüz falan aldığım oluyordu. Bayağı böyle moral bozucuydu falan. L Y S için de hani Matgeo'yu neredeyse full yapıyordum diyebilirim. Yani sınavda da yaklaşık öyle bir şey yaptım. Ee, tabii şey fen bayağı bir sıkıntılıydı. Özellikle bizim dershane sınavdı ve feni biraz zor yapıyorlardı. Yani fenden şöyle diyeyim, biyolojide hani bazen yarısını yanlış yaptım falan oluyordu arkadaşlar. Biraz kimya mıydı? İşte iki üç yanlış kimyam olurdu. Fizikten de yine böyle üç dört yanlışla kapatırdım. Sınavda ama şöyle diyebilirim, en iyi netimi sınavda yaptım. L Y S'de yaptım yani. İşte L Y S'de iki yanlışım mı dört boşum mu öyle bir şey vardı. İşte kimyadan yirmi altı doğrum dört yanlışım vardı. Biyolojiden de yirmi yediye iki yaptım işte. Dediğim gibi en iyi netimi o zaman yaptım. Matematikten de seksen soru vardı işte. yetmiş altı doğrum da matematikten vardı toplamda. İşte bu netlerle kazandık. Y G S'de şeydi. Y G S netlerimde işte Türkçem pek iyi değildi. otuz üç otuz dört yapabilmiştim. Matematikten otuz altı işte yine. Fenden otuz sekiz yapıp işte sosyalinde yarısını falan yapıp öyle dört yüz otuz mu dört yüz kırk mı ne öyle bir şey almıştım. İşte genel olarak böyle arkadaşlar.
Ee, peki bu sene sınava girecek olan arkadaşlara ne tavsiye edersin? Yani kesinlikle yapmalılar dediğin bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, bunları size şöyle maddeler halinde sayayım. Şimdi ilk olarak kesinlikle tavsiye ettiğim şey şu. Her sabah uykunuzdan biraz fedakarlık edin arkadaşlar. Bir yarım saat önce uyanın sadece. Yarım saat önce uyanın ve paragraf sorusu çözün. Bir ay sonra netiniz beş altı net artmazsa videonun altına yazın. O kadar size net söylüyorum bunu. Ya bu kesin sonuç yani. Sabah yarım saat erken kalkıp soru çözüyorsunuz Türkçeden. İkinci olarak arkadaşlar, böyle gece yarılarına sabahlamalar falan gerek yok arkadaşlar. Uyku düzeni bunların hepsinden daha önemli. Yani kendinizi hırpalamayın, yormayın. Belli bir uyku saatiniz olsun. Ben mesela on iki, yani on iki, on iki buçukta yatardım genelde. Sabah daha erken kalkıp çalışmayı tercih ederdim. Bir yarım saat falan işte. Size bunu öneriyorum. Sonra üçüncü olarak böyle sürekli test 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 bunu yapmayın. Yani aynı soruları sürekli çözmenin bir manası yok yani. Bir bilmediğiniz konuların üstüne yoğunlaşın. Sürekli bildiğiniz şeyleri çözerseniz size bir katkısı olmaz bunun. Hani arada bir böyle sevdiğiniz şeyleri çözersiniz tamam, ama genellikle bilmediğiniz konular üzerine yoğunlaşın. Ve dediğim gibi yani konunun mantığını anlamaya çalışın. Böyle her şeyi ezberlemeye de çalışmayın. Bunlar da tabii önemli şeyler.
Ee, başka kesinlikle yapmalısın dediğim şey ve arkadaşlar son olarak yani en önemlisi bu aslında, kesinlikle bir hedefiniz olsun. Bir hedefiniz olmazsa nereye gittiğiniz belli olmadan ortada savrulur gidersiniz. Kesinlikle bir hedefiniz olsun ve ona göre çalışın.
Peki tam tersi olarak kesinlikle yapmayın dediğin tavsiyelerin var mı bu konuda?
Evet, kesinlikle yapmayın dediğim var. <laughs> Kesinlikle sevgili yapmayın arkadaşlar. Beni zamanında bütün hocalarım, arkadaşlarım hepsi uyarmıştı sınav senesi. Sakın böyle işlerle uğraşmayın diye ama ben dinlemedim ve maalesef yapmış bulunduk ve sonu da pek iyi olmadı arkadaşlar. Hani sonu pek iyi olmadı derken neredeyse iyi olmuyordu diyeyim. Hani şimdi aranız iyiyken her şey güzel. Evet, hani sizi motive ediyor, yükseltiyor. Hani yani ders daha iyi çalıştığınız zamanlar bile oluyor belki ama hani bir aranız kötü olduğu zaman her şey bitti arkadaşlar. Ders çalışmadır. Yani hiçbirini yapamıyorsunuz işte, odaklanamıyorsunuz. Yani ben böyle bir hataya düştüm. Hani siz düşmeyin. Bence yapmayın. Yani sınav dönemi bu işlerden biraz uzak durun. Üniversitede zaten istediğiniz kadar bol bol vaktiniz de olur. İstediğinizi de yaparsınız. Anlık çalışmayın mesela arkadaşlar. Böyle gününüzü, gününüzü, haftanızı, böyle ayınızı hatta planlayarak ilerleyin. Mesela bir günde de böyle oturup dört beş tane derse birden çalışmayın. Bir günde iki ders çalışın mesela maksimum. Ama ona gerçekten kendinizi vererek çalışın. Elinize telefon alıp falan böyle şey yapmayın. Bunlara, bunlara dikkat edin yani. Son olarak da arkadaşlar, yani bu sınav dönemi herkesin yaptığı bir şey. Atıyorum şey demeyin, Muhammed Ali bugün beş yüz soru çözmüş. Furkan bugün dört yüz soru çözmüş. Ben niye yüz soruda kaldım? Onlar beni geçiyor. Ya bu tarz şeylere girmeyin yani. Siz sadece kendinizden sorumlusunuz. Hani tabii aranızda böyle bir tatlı bir yarış olur arkadaşlarınızla. Bu sizi daha yukarı çeker. Ama hani bu kendinizi daha kötü hissettirmesin. Herkesin kendi bildiği konular, bilmediği konular var. Siz kendinize yoğunlaşın, kendinize bakın. Yani şu an arkadaşlar benden çok soru çözen bir sürü kişi vardı. Şu an videoyu izliyorlarsa görürler zaten mesela. Onlar şu an hangi bölümlerde, ben hangi bölümlerdeyim. Hani dediğim gibi kendinize önem verin, kendinize odaklanın.
Ee, peki bu çok merak edilen sorulardan biri de buydu tabii. Çalışma motivasyonun düştüğünde ne yapıyordun? Kendini nasıl tekrar motive ediyordun?
Evet, şimdi önceki soruda hani kesinlikle sevgili yapmayın falan filan bunlardan bahsettim ama şimdi bu soruda da biraz tam tersini söylüyor gibi olacağım. Yani açıkçası ben motivasyonum düştüğünde hani böyle hani bana sonuçta destek veren bir insan olduğu için sonuçta onunla vakit geçirdik, işte sohbet, muhabbet. Hani benim motive ederdi tabii o da. Sonra bu birincisi olabilir. İkinci olarak tabii sağ olsun rehberlik hocamız Sami Hoca.
İşte fizik hocamız Biltan Hoca olsun, kimya hocamız vardı dershanede, Mustafa Hoca. Bunlar hepsi gerçekten çok iyi hocalardı, bizi motive eden insanlardı. Hani böyle Y G S zamanı olsun hocam olmayacak falan filan diye gidip işte böyle hoca da hocanın bizi motive etmesini beklerdik. İşte hocamız da sağ olsun bizi motive ederdi. İşte siz yaparsınız, edersiniz. Güzel bizi gazlardı yani. Sağ olsunlar, onların da sayesinde motive ettiler bizi oldukça. Buna ek olarak işte benim öyle genellikle yürüyüş yaparak falan böyle kendimi rahatlatırdım tabii. Yani bu tarz hani ufak tefek kendinize kaçamaklar yapın böyle. Kendinize bir, kendinize alanlar yaratın arkadaşlar. Kafanızı rahatlatacak. Atıyorum sevdiğiniz bir dizi izleyebilirsiniz. Yani haftada bir iki saat izleyin, bir şey kaybetmezsiniz yani. Bu sizi daha da performansınızı artırır yani. Sürekli ders ders olmaz bu iş zaten. Ve dediğim gibi kendinizin sevdiği şeye odaklanın.
Peki son olarak hedef olarak bir üniversite mi belirledin kendine yoksa bölüm mü belirledin? Yani neden ODTÜ makineyi tercih ettin?
Evet, bu soruya çok net bir cevabım var arkadaşlar. dokuzuncu sınıftaydık tam. Biz işte lisemizi ODTÜ'ye geziye getirmişlerdi. Yani geldiğim andan itibaren gerçekten hayran kaldığım bir üniversite oldu. Kampüsü olsun, işte dersliklerine girdik, bize bölümleri tanıttılar. Gerçekten yani o gün, o gün kendime dedim ya benim okuyacağım üniversite burası. Kendime tam dokuzuncu sınıftayken hedefimi belirledim ve yani bütün lise hayatım boyunca gerçekten buna göre çalıştım arkadaşlar. Yani puanım da geldiğinde işte beş bininci olmuştum. Şimdi ODTÜ'de zaten bir mühendislik istiyordum. Yani beş binde de en iyi olan yer tabii ODTÜ makineydi. İşte ben de yani matematikle ve fizikle de ilgili olduğum için kendimi bu alanı yapabileceğimi düşündüm. İş alanlarının bol olduğu bir meslekti. Çok geniş bir alan gerçekten. Bu yüzden ODTÜ makineyi tercih ettim ben de.
Videomuza vakit ayırdığın ve takipçilerinin sorularını cevapladığın için teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğin veya söylemek istediğin bir şey varsa da sendeyiz.
Evet arkadaşlar, bizim kanalımız yeni kurulmuş bir kanalız gerçekten. Bu kanalda sizlere soru çözümleri yapıyoruz. Şu anda da trigonometri, fonksiyonlar, limit ve bu türev, türev konularının videolarını çektik sizin için. Yakında integralin de soru çözümlerini yapacağız. Yani yeni bir kanalız, bize destek verirseniz seviniriz. Bu işi tamamen ücretsiz olarak yapıyoruz. Bize destek olmak için abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca yorumlarda istediğiniz sorular, konular varsa bunları yazabilirsiniz. Bunların üzerine ben yine size soru çözümleri çekebilirim. Ee, bizim, benim çalışma şeklim, hani sınavı kazanma hikayem bu şekilde, bu şekildeydi. Hani böyle bir size de böyle bir video serisi hazırlamayı düşündüm. Hani etrafımda farklı bölümlerden tıp olsun, hukuk olsun, psikolojidir, başka mühendisliklerdir bir sürü arkadaşım var. Her hafta böyle sizlere bir arkadaşımı getirip onların da nasıl çalıştığını anlatmayı düşünüyorum. Sizin de böyle tavsiyeleriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.